Bu zamana kadar çeşitli şikayetler geliyordu. Mevcut araçların işte su akıttığı, gerekli şekilde gerekli hizmetlerin verilemediği yönünde. Yarın itibariyle beş tane büyük, dört tane küçük, bir tane de ilave aracımızla birlikte on tane yeni aracımızla Söke'de çöp toplama işine tabir yerindeyse sıfırdan başlayacağız. Verilecek olan hizmetin bundan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum. Amacımız vatandaşımıza en iyi hizmeti verebilmek ve güzel, temiz bir Söke yaratabilmek adına. E, mevcut tüm konteynerlarımızla ilgili sıkıntılarımız vardı. Birçoğunun altı delik olduğu, yeterli olmadığı konusunda şikayetler alıyorduk. E, Mart ayı sonuna kadar bin beş yüz tane değişik ebatlarda dört yüz litrelik, sekiz yüz litrelik ve bin litrelik konteynerlarımız da e, firma tarafından bize teslim edilecek ve en kısa zamanda dağıtımını yapacağız. Mevcut olan plastik konteynerların ne yazık ki sahip çıkamadığımızdan dolayı e, zannediyorum geçen sene ve bu sene hatırı sayılır şekilde zayiat verdik. İçerisine kül, ateş dökülmesinden dolayı, yanma olduğundan dolayı onları da değiştireceğiz. Ve üç ay sonunda inşallah Söke hem konteyner anlamında hem de temizlik hizmetleri anlamında çok daha farklı bir yapıya bürünecek. Bizim burada vatandaşlarımızdan temennimiz, biz Söke olarak bu temizliği yapa-, yapmakla yükümlü ve sorumluyuz. Fakat Söke'yi temiz tutmak, Söke'yi sahip, sahiplenmek de vatandaşımızın görevi diye düşünüyorum. Ben bu konuda vatandaşlarımızın da duyarlı olmasını ve mümkün olduğunca çevremize sahip çıkmamızı ve kirletmememiz gerektiğini düşün-, gerektiğini düşünüyorum. E bununla birlikte önümüzdeki aylarda zannederim evlerde bilgilendirme toplantıları ve ileriye dönük olarak, e, belirli mahallelerden başlayarak belirli saatlerde çöplerin toplanması gündeme gelecek. Fakat bu da bir süreç istiyor. E ben Söke'de bu saatten sonra yarından itibaren Söke'nin daha sağlıklı bir, e, çöp toplama ve temizlik yönündeki çalışmalara şahit olacağını düşünüyorum. Hem belediyemiz adına hem halkımız adına hayırlı olmasını diliyorum. Evet, Muammer Bey.
Evet, öncelikle Söke'ye hayırlı uğurlu olsun. Ee, araç filomuz yenilendi. Başkanım da söylediği gibi e, bin beş yüz adet konteyner de Mart sonuna kadar tamamlanacak. E, ayrıyeten on adet de yeraltı e, konteynerları da getiriyoruz.
Evet, onu unuttum.
Muhtemelen onlar da yarın burada olacaklar ve bu ayın sonuna kadar e, yeraltı noktaları belirlenip modern toplama sistemine de geçmiş olacağız. E, araçlara ilave olarak da bir de transfer semitraileri aldık. O da muhtemelen bu hafta içi burada olacak. O transfer aracıyla da araçların toplama ile ilgili e, süresel optimizasyonunu sağlamış olacağız. E, şimdilik bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi bu konuda zaten yasa gereği katı atık bedeli diye aldığımız bedeller var. Bu sadece Söke'nin temizliği ve çöp toplama ile ilgili vatandaştan tahsil ettiğimiz ücretler. Bunu sene başında bütçe çıkarıyoruz. Yani buna personel giderleri de dahil olmak üzere, yeni araç alımları, yeni planlamalar da dahil olmak üzere bu parayı vatandaştan topluyoruz ve sadece bu iş için kullanabileceğimiz bir bütçedir. Bu bütçe kapsamı dahilinde yapılıyor bu yatırımlar. Tabii geçtiğimiz günlerde bir tane Söke Belediyesi olarak sokak temizliği ile ilgili devreye soktuğumuz bir tane de aracımız vardı. Önümüzdeki senede zannederim birkaç tane takviye ile Söke'nin en azından çöp toplama ve temizlik konusunda sıkıntı çekmeyeceği bir araç parkına ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Yunus kapıyı kapatma. Baş, Yunus kapat. Dur, dur, dur. Evet, bak,
Necat abi fotoğraf.
Başkanım buraya.